Sonra millet bu yetkiyi verdiğinde artık konuşma bitecek, icraat başlayacak.
Mısınız? Bir de site e, olayına nasıl bakıyorsunuz? Bir Diyarbakır, bir Antep. Ben aynı zamanda derleme uzmanıyım. E, iki bin yirmide bıraktım. E, iki bin on yedi iki bin yirmi arasında e, şeyde yetersizdi.
Hı hı. Hı hı.
Diyarbakır'a çok gittim. O site olayını görünce hayran kaldım mesela.
Hı hı. Şimdi doğru, Diyarbakır çok güzel bir şekilde. Şimdi Karaköprü'nün bu planı artık sen, ben bir şey yapamayız. iki bin dokuzda geldiğimizde şimdi bu site olayına gelelim. Zaten dedik ki ifrazlar yapılmıştı. Tevhidler yapın dedik. Siteleşmeye önem verdik. Siteleşmeye önem verdiğimiz için müteahhitler nitelikli olarak yapıldı. Yoksa bizden önceki Karaköprü şu belediye ve arkasıdır. Onu biliyorsunuz. Çevik kuvvetteki yapıdır. Bu o kararlardan dolayı geldi. Şimdi e, Aşkı üçü, ya Kuzey Şehri imar planında zaten altında bizim imzamız var. Şimdi o da mesela yapılaşmaya başlandı. Şehir muhakkak gelişir.
otuz beş yani çarpık olmuş. Kimi esnaf kaldırımı işgal etmiş, kimi geri gitmiş, kimi ileri gitmiş, kimi kaldırıma masa sandalye atıyor. Orada sonuçta aileler yürüyor gidiyor.
Evet.
Biz bunu defalarca belediye dilekçe yazdık. Ne ilgilenen var, ne gelen var, ne giden. Kendim bizzat randevu istedim on sefer, randevu da alamadık kendisinden.
Şimdi şu mesela başkana ulaşıp ulaşmama meselesi, bak burada söylüyorum. Ben ayın on beşi ile otuzu Millet Halk Günü yapacağım. Ulaşamamazlık diye bir şey olmayacak. Ama hiç diyelim ki orada ulaşamadı ama bunu bilecek on beş ile otuz, bak tarih her ayın on beşi ile otuzu, yani iki haftada bir halk günü olacak. Sanayinin bütün olarak bir yerde olmasında fayda var. Karaköprü, ama Karaköprü'de sanayi yerine ne olacak? Bak şimdi bu bulvarı görüyorsun. Marka olmuş. Biz mobilyacılar merkezini burada kuracağız. Karaköprü'de kuracağız. Urfa'nın önemli bir potansiyeli var. Biz ithalat merkezinde Karaköprü'de kuracağız. Bir de bizim sanayi, organize sanayide sanayicilerimizin ürettiği, ya o adam saç kurutma da üretiyor, ısıtıcı da üretiyor, termos da üretiyor. Ne üretmiyor ki? Oyuncak üretiyor. Ama Urfa'nın bundan haberi yok. Urfa zannediyor ki orası sadece eskisi gibi çır çır falan. Öyle değil. Yani iş adamlarımız çok başarılı hale geldiler. Her türlü mamulü üretmeye başladılar. Bakın mesela mobilya üretiliyor. Biliyor muyuz? Halı üretiliyor. Ben biliyorum. Çorap üretiliyor. Bir sürü. Her şey üretiliyor. Biz bu defa bunların sanayi merkezi anlamda reyon olarak dediğimiz ürünlerini sergileyip dışarıdan gelip gezerek işte diyelim ki o ürünleri görecek, siparişleri alınacak, öyle bir merkezde e, Karaköprü'de kuracağız. Sonra millet bu yetkiyi verdiğinde artık konuşma bitecek, icraat başlayacak. Herkes görecek. İcraat başlayacak.